Bütün amacımız yangını bir an önce söndürmek, yanıyoruz. Bu konuda katkı koyan, destek olan herkese, iş adamlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrar başımız sağ olsun. Çarşamba günü başlayan yangın söndürme ile ilgili çalışmalar hızla devam etmekte. Burası tabii ki siyaset üstü bir yardımlaşma, dayanışma içerisinde e, yangın söndürmeye devam ediliyor. Biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak tüm ekibimizle bin yüz kırk altı çalışanımızla beraber gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bunun yanında Orman Bölge Müdürlüğü, Orman e, Yangın Söndürme ekibiyle beraber diğer illerimizden gelen çalışma arkadaşlarımızla beraber karadan devam ediyoruz. Havadan da biraz daha arttırıldı. Dün e, Sayın Genel Başkanım gelmişti. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız geldi. Yedi bakanımız buradaydı. Orada yine konu Manavgat konusuydu. Orada da konuştuk. Sayın Cumhurbaşkanımız da yangının söndürülmesiyle ilgili açıklamalarda bulundular. E, yapılacak işleri paylaştık. Vatandaşımızın can kaybı olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Bugün iki de ormanda işçi kardeşlerimizin e, vefatı bizi derinden üzdü. Beş canımızı kaybettik. Ayrıca ormanda hala canlarımız yanmakta, geleceğimiz yanmakta. E, bu sıkıntılarımız var. İnşallah e, hep birlikte dua ediyoruz ki yangın bir an önce söndürülsün. Sarp yerlerde tabii helikopter ve uçakla ilgili daha e, söndürme e, işlemi daha da etkili olacağını düşünüyoruz. Biz ekibimizle beraber çalışmalara devam ediyoruz. Aynı zamanda mahallelere su vermeye devam ediyoruz. Jeneratörler ve bunun yanındaki arazöz ve hazır sularla beraber şimdi sadece altı mahallemize su veremedik. Bir taraftan da birkaç yerde yangın Alanya sınırında bazı mahallelere ulaşması dolayısıyla da orada da tahliye işlemleri yapılmakta. Bunu da el birliğiyle yine tüm kurum kuruluşları iş başında hepimiz yedi yirmi dört burada çalışıyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.